Ben bir hata ettim. Ama ne ettiysem seni kaybetmemek içindi. Sandım ki seni ayırırsam yine bana dönersin.
Ya babaannen tekrar denerse? Bu sefer başaramadı ama ya yine denerse Miran? Ya bize bir şey olursa?
Neden? Neden tam her şey tamamlandı derken hep bir tarafım eksik kalıyor? Neden? Reyhan? Anne! Bırak! Anne!
Miran! Miran! Miran yardım et! Miran kurtar beni, yardım et!
Babaanne!
Bırak! Miran kurtar beni!
Anne! Reyhan! Reyhan gitme.
Gitmedim. Buradayım.
Buradasın. Yanımdasın. Yarım bırakmadın beni.
Bırakmadım Miran, bırakmayacağım. Şş, tamam, tamam geçti. Geçti. Bitecek. Birlikte bitireceğiz. Hiçbir şeyin sandığın gibi olmadığını birlikte göreceğiz. Gerçekleri göreceksin Miran. O zaman da yaralarını iyileştirmek için ben olacağım yanında. Aşkımız iyileştirecek bizi.
Reyhan, benim gidecek yerim yok. Evim yok. Benim senden başka sığınacak yerim yok. Benim tam şuradan başka hiçbir şeyim yok. Reyhan! Reyhan! Reyhan!
Miran! Miran!
Bırak! Reyhan!
Miran! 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 Baba Allah'ın aşkına bırak ne olursun.
Bırak! Reyhan!
Baba bırak, Allah aşkına bırak.
Bırak! Onu alma benden! Ne oldu? Reyhan? Reyhan?
Seni burada bulacağımı biliyordum. Miran ne oldu? Ne bu halin?
Yok bir şey. Kötü bir rüya gördüm. Şimdi seni görünce iyi oldum.
Geçti.
Miran sana bir şey söylemem lazım. Ama hemen kızmayacaksın. Sonuna kadar dinleyeceksin, tamam mı? Gel oturalım şöyle.
Kurdu ayağın, tahtı otağın, ufku durağın bilesin akkız. Yürüyesin.
Zamanı tengri yaşar. Kişi oğlu ölmek için türemiştir.
Ölürse Kaya'nın Kağan olmasına babam izin vermez. Bilirsin değil mi?
Kimin Gökkan'ı olacağını Çin İmparatoruna soracak değiliz.
Elbet Kaya çok iyi bir Kağan olacaktır.
Köyü er meydanında baş eğdiremeyiz ama hatun eteğinde diz çöktürebiliriz. Gök Kağanlığını biz yönetiriz.
Sen sanır mısın ki amcan Balamir Yabgu'nun bu tahtta gözü yok?
Atuga'nın aklı olsaydı ondan iyi bir Kağan olurdu.
Aklı yok. Aklı olsa eli yok. Eli olsa ayağı yok. Benden Kağan olur, ondan Kağan olmaz.
Yayını ger, okunu at akkız. Okun düştüğü yer yazgın olsun.
Destan 23 Kasım Salı akşamı ATV'de başlıyor.